Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Size 3+1 bitişik nizam bir ev fiyatı 2 milyon 200 bin TL, 2 milyon 200 bin TL. Bitişik nizam şu evi göstereceğiz. Can da kamerayı tutuyor. Evimize doğru gidiyoruz. Girişleri ayrıdır. Şehrin merkezine yürüyerek gidebilirsiniz. 3+1 yeni 0 bitişik nizam. Evimizin fiyatı 2 milyon 250 bin TL. Önünde bir yeşil alan var. Toprağı sermişler, çimler ekilecek. Değerli arkadaşlar, burada bir yeşil alanımız var. Evet, 2 milyon 200 bin TL. Şimdi bugün Altınkum'da bizim bir misafirimiz vardı. 3 milyon verdi, bir tane dubleks vardı. Öyle çok dubleks yok. Apartman dubleksi site içinde. Arkadaş vermedi. Onu da söyleyeyim. Öyle etüt edin. Yapar yapmaz, kıyamet kopmuş. Bunlar bu kadar yapar mı yapmaz mı, o ayrı işler. Dolayısıyla durum bu. Yani o yüzden böyle bir şey bence düşünün. Yani 3 milyona orada da yer yok. Yani hani 3'e alayım derseniz dubleks yok o sitelerin içinde. Benim de arkadaşım Necdet Yapı diyeyim. Kimin reklamı olursa olsun. Varsın onun reklamı olsun. Orada gidin, eğer 3+1 bulabildiyseniz ya amena deriz. Ve geldik, bahçemiz buraya kadar. Gel Can, gel. Sevgili arkadaşlar, bu alan bize ait. Bu granitlerle yapılmış. Bu alan bize ait. Bura mutfağımız. Geri geri git Can. Geri geri git. Bura çelik kapı. Bir daha özetlemeye çalışıyoruz. Duvarların eteklerine granitler yapılmış. Bu su sayacı yeri. Bir daha geri git babam. Ta yavaş düşmeden kaymadan. Yerler granit. Önünde ufak bir bahçesi var. Salon ayrı mutfak. Evimiz bu. Şimdi tekrar evimize doğru gidiyoruz. Arkaya bir tane ev var. Onun girişi bu sinor, aramızdaki sınır. Bu da arkaya gidiyor. Bir tane de orada üçlüdür yani evler. Ve geldik. Geldik sevgili arkadaşlar, evimize giriyoruz. Henüz temizliği yapılmamış. Elektriği de açamadım. Burası salon. Salonumuz bu. Burası salonumuz sevgili arkadaşlar. Sevgili Can, dilersen böyle buradan da yap. Biraz ceyran yapıyor. Rüzgar esintisi var. Dolayısıyla yani insanlar yaptıklarını yerine koyabilse yapar. Ama yerine koyamıyor. Her şey pahalı olmuş. İhtiyacınız varsa bu evleri şey yapın yani değerlendirin. Yerinde görün. Yani yoksa o zaman böyle bir şey bulaşmayın ama para erir. Yok parayı döviz yaparım, altın yaparım. Biz bu işi yapınca öyle diyenler oluyordu. Öyle tutmuyor. Yani o şeylere inanmayın. Ve salonu gösterdik değil mi Can? Şimdi geldik. Burada mutfağımız var arkadaşlar. Mutfağımız da burası. Bugün bizim bir işimiz vardı. O yüzden geç kaldık. Bağışlayın. Bugün ilk videomuzu yapıyoruz. Mutfağımız ayrı. Burası buzdolabı. Burası Bulaşık, evye, efendime söyleyeyim. Burası da ocak. Üstüne davlumbaz gelecek. Mutfak kapaklarımız böyle. Evet, mutfak kapakları da gördüğünüz gibi kapaklar bayağı da zengin bir mutfak, güzel bir mutfak. Ayrı mutfak. 2 milyon 200 bin TL. Pazarlık ne olur ne biter. Dereyi görmeden paçayı sıvamak olmaz. Gelin görün. Teklif verirseniz olur. Ancak eskiden ben inşaat yapınca bir ev satayım diye çok yorulurdum. Satamıyordum. Şimdi artık yani çünkü alternatif olmadığı için insanlar çok öyle aman vereyim müşteri kaçırdım derdinde değil. Hatta geçen gün biz Yeşilkent'te bir ev sattık. Bir abi vardı Dersimli. Geldi adam 3 milyon 500 veriyor bitişik nizam eve. Belki beni izliyor. Adamlar vermiyor. Adam parayı projeden veriyor. Vermiyor. Çünkü dedim ki mühendis bir arkadaş dedim neden vermiyorsun abi ver dedim. Ya dedi ben dedi bilemiyorum ki nasıl vereyim dedi. Yerine koyamıyorum. Beton olmuş 1 milyon 200 bin 1200 yani 360 liraydı 1200 oldu. Yani üstüme vazife değil. Bunları ben hani söyleyince bir şeyler bilesiniz diye yani veya haberiniz yoktur diye. Siz her şeyin en iyisini bilirsiniz, bilebilirsiniz ama piyasada bazı şeylerde haberiniz yok olabilir. Buraya geç, koridoru gösterelim. Bu bizim koridorumuz. Bir oda burada, bir tane de arkada koridorumuz burası. Gel bu daireyi şeyi gösterelim. Neydi? Bu odayı gösterelim. Evet, oda 1. Oda metrekaresi gayet iyi. Oda 1. Asma tavan spotlar yapılmış. Önünde de ufak da olsa bir balkon var. Çok ufak da diyemeyiz. Büyük diyemeyiz. Evet, önünde bir balkon var. Bugün yorgunduk. Söke'de işimiz vardı. Vallahi daha bir şey yemedik. Dedik günümüz boş geçmesin. Burada mini balkon da göster. O da biri gösterdik değerli arkadaşlar. 2 milyon 200 bin TL. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde 3+1 bitişik nizam semi detached evimiz satılıktır. Evet, gel şimdi bu banyoyu da gösterelim. Sonra diğer odayı. Bu da banyomuz. Duşakabini gördünüz değerli arkadaşlar. Duşakabini gördünüz. Bazen sorarsınız ya işte 900 lira, 1500 lira para var. Öyle ev mev yok arkadaşlar. Vallahi yok. Buralarda arsa da yok o paralara. Onu söyleyeyim. Ama bu Balova Boseki tarafında arsalar var. Banyoyu gösterdik. Oda biri gösterdik. Salon ayrı mutfağı gösterdik. Bu da ikinci odamız. Aç ayı oynamazmış. Ben de biraz acıktım. Bir su içtim. Vallahi havada serin. O yüzden birazdan eve gideceğim. Dedik günümüz boş geçmesin. Bir işimiz vardı Söke'de. Onunla uğraştık. Ancak geldik. Uzun sürdü. İki odayı gösterdik. Ve şimdi değerli arkadaşlar üst kata çıkıyoruz. Ve gel sevgili Can. Evet arkadaşlar, burada bir oda açılacak. Yani üçüncü oda burada olacak. Ben bazen videolarımda diyorum ya, Didim'de imar durumu iki katlıdır. Ancak diyorum herkes müştemilat yarım kat yapıyor. O gördüğünüz iki kat veya işte yarım kat var ya, onlar sonradan açıyor. Bu da bu zamana denk geldi. Biz size sunuyoruz. Burada bir oda olacak, terası olacak.
Burada bir tane de banyo var. Evet, bunu da özetleyelim. Tam da telefon lazım oldu bana. Telefon geldi. Evet arkadaşlar, bakın burada da bir tane banyomuz var. Evyemiz var. Burada 2 milyon 200 bin TL. Geri geç babam. Burada da termosifon çamaşır makinesi konulacak. Ve buradan kapı bakın. Bakın konteplektir. Bu açılacak. Burada bir oda daha var. Dolayısıyla bunu da özetledik. 2 milyon 200 bin TL Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde bunu tanıtmaya çalıştık. Saygılarımla iyi akşamlar diliyorum.